Bravo kediler, bravo. Normalde bayram bitti. Sadece iğrenç bir hafta sonu kaldı. Ondan sonra o okullar tatilde var. Ondan sonra bir sikim yok çok şükür. Bütün iğrenç sefillerden teker teker kurtuluyoruz kediler, bravo. Sonbaharda da millet okula giderken biz fuhuş yapacağız. Emlak alım satım yapacağız gene. Bravo. Anladın mı? Millet iğrenç çocuklarını büyütürken bak biz kedi kuş beslerken zengin olduk bak. Olay bu. Hepinizin amına koyayım demişim. Ama kediler kuşlar sayesinde bak. Olay bu. Thank you very much. Anladın mı? Bravo kedi.